Günaydın arkadaşlar. Bugün ayın 12'si Aksaray'a gideceğiz ama geç kaldık. Yani 12-1 arası yola çıkmayı düşünürken çıkamadık. Ürünler böyle paketlendi. Şurada bir sürü. Hepsi paketlendi. Gece 9'da bunu kuracağız. Çok değişik bir planım var. İnşallah güzel olur. Diğer paketlenmiş ürünler burada. Telefon çalıyor. Acaba kim? Hadi bakalım. Canlı canlı kim olduğunu bir görelim. Aha. Alo abim. Merhaba abim. Tamam abim. Yok yok, biz hep erkek geliyoruz ya. Hep erkeğiz biz abi. Yani yatar yatar onlar yatar abi. <laughs> Bunlar yerde bile üç erkek yatar bunlar. Yani yeter ki bizim şeyimiz sıcak suyumuz olsun. Hani bir nevi internet bile sorun değil de sıcak su en önemli konu bizim için. Tamam abim, o zaman akşam görüşürüz. Aksaray ekibine bak sen.
Ben yokum.
Olsun. İyi fikir ekibi burada.
Çek çek, beni de çek. İyi fikrin ajansın bir de Aksaray'a götür.
Artık sansür yok. Bilginiz olsun.
Sadece iyi fikir değil, bütün Türkiye biliyor.
Bundan sonra
Oh, zevkli zevkli ne güzel işte. Şimdi şu malları çıkartacağız.
Eğlenmeyi isterdim ama.
Kesinlikle oyuna dahil olsun. Robotu.
Senden patlamış.
Yeah.
Herkes beni böyle tutuyor.
Ne bekliyorsun?
Yeteneksizsinizin. Yo, sen İzmir'din. İzmir dans yarışması birincisiydin.
Türkiye.
Türkiye'de mi?
İzmir'de
Demek ki var bir eğlencesi.
Biz neler konuşuyoruz, bunlar neler yapıyor ya.
7, 6, 5,
Oyun.
Niye çıkmıyorsun? Niye çıkmıyorsun? Ondan.
3.
Ekip yola çıkıyor. Çıkamıyor. İlk molamızı verdik ajans önünde. <laughs> Ne oldu? Bugün saat 12'de çıkalım. 12'de çıkalım dedik, saat 5. Yani sabah 8'e kadar uyku yine yok, yok. Uyku yok ya. Ve biz de çıkamıyoruz.
Elemanımızı çekmiyor musun?
Ha, minnağımız var. Şuna bak. Kocaman ya. Abo, pek de küçük değil. Adı ne bunun?
Ares.
Ares. Ares.
Şirk koşmak gibi oluyor ama Tanrı ismi abi.
Vallahi. Çıkam artık ya. Bak çıkın dedi adam, çıkıyorlar.
Evet, yine bir günden merhaba.
Bu acı başka ne işe yarayabilir? Hadi gez bakalım. Güzelliğine bak ya. Çok güzel bir kedi. Çok güzelsin. Gel bebişim. Allah'ım. Tüyleri müyleri nasıl güzel ya. Gibisin ya. Aslanım benim ya.
Evet, o zaman.
İşte şu an saat kaç? 1.
Ses sistemi kuruldu. Şu ana kadar ki, şu anki gördüğüm en büyük altı bacak sahneyi görüyorum. 15 metreye 30 metre bir sahne var burada. Üf, devasal büyük. Babacım arıyor. Babamla konuşacak. Hı. Saat 3.
Ama kimse 5 liraya sakso çekmez.
Arkadaşlar artık
Sansür koy abi sen.
şöyle bir şey, ben yayında bir şey söyledim ama bu artık sansür yok. Neyse o.
Oraya sansür koyacaksın yani bizi rezil etmeyeceksin.
Neyse o. Neyse o canlar. Bu sefer pişman olmayacağımız bir yer bulduk.
Ama yarın burada uyuması güzel olur.
Ha, güzel.
Yarın burada uyuması güzel olur.
Yarın güzel uyuyacağız.
Bugün iyi olmaz da yarın iyi olur.
İyi bir yer bulduk bu sefer ya. Dostum, günaydın. İyi kocaman daire lan. Oha, her şey var lan. Bayağı bildiğin 10 numara 5 yıldız daire lan bura. Günaydın, festivalin birinci günü. Ama daha 4 kişi şu alanı kurmaya çalışıyor. Ve hala da eksikler var. Ben de çok zorlanıyorum. Şu üründe acayip zorlanıyorum tek başıma ya da 2 kişi kurmakla. 3 kişi çok zor kurulum. Çok yoruyor, çok. Ne sabah sabah bittiniz mi? Neyse kızlar gelsin açılırsınız. Şu an saat 2:30 ve geberdim. Şu alanlar kuruldu. Diğerleri kuruldu. Standlar hazır. Uzay çadırı hazır. Ekip hazır. Ve herkes oturuyor, ben hariç. Oturuyor, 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 oturuyor. Herkes oturuyor. Güzel, oturuyor. Orası oturuyor. Mucit abla ne yapıyorsun? Mucit abla.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Sağ ol canım benim. Teşekkür ederim. Sen beni, ben seni çekiyorum böyle. O da bizi çekiyor.
Herkes birbirini çekiyor.
Ne güzel. Biz birbirimizi çekiyoruz zaten ya sen.
Aynen öyle, biz çekiyoruz. Bizi çekemeyenler ne olsun?
Tamam.
Selam olsun ay yıldızlı Türk bayrağımıza.
Bizi çekemeyenler vallahi cep telefonu bozulsun, mahvolsun, hayatı anten taksın, hayatı ne olursa olsun bize ne be.
Anten taksın. Anten taksın belki çekerler. Ay, aynen öyle, boş ver.
Bana bize çekemeyenler vallahi ne yaparsa yapsın.
Aynen. Çok güzeliz yalnız. Aynen.
Allah düt.
Motoru yamaç paraşütü pilotlarımızın
Orayı biple. Orayı bipleyeceğiz.
Tamam, bipliyoruz orayı canım benim.
isimlerini sizlerle paylaşıyorum.
Vallahi YouTube'a video çekiyorum canım.
Orhan Özgürbaş, Ender Erol, Hakkı Macar, Akın Süslü.
Ama ne yazık ki bugün bak o kadar yoğundum. Bir tane daha bile bu kamerayı elime alamadım.
Evet.
Kıymetli pilotlarımıza bu güzel
Bir defa bile bu kamerayı elime alamadım.
Ben de aldım işte.
akrobasi için teşekkür ediyoruz ve
Sana ne?
Altan'la yine Aksaray'dan hepinize sevgiler, hürmetler, selamlar.
kocaman ve yürekten bir alkış istiyoruz.
Hadi bir de ortamı gösterelim.
Aynen, hadi göster.
Şunları çek.
Değil mi?
Halim harap. 2 gün sonra ilk kez kahve içiyorum. Bu anı çekmem lazım. Yani şu an bu işe girdim gireli 3 aydır işte böyle uğraşıyorum. Saçlar berbat zaten. İş anında ve iş öncesi hiç içmedim ki.
He.
Gece geldik buraya kuruluma başladık. O andan beri kahve içtim mi? İçmedim. Sabah geldik yine Hüseyin'le takılıyoruz canım kardeşimle.
Bugün ne mi yapacağız?
Bugün ne yapacağız? Yeni bir konsept belirleyeceğiz.
Ayrı bir tecavüz. <laughs>
Güzel oldu mu? Ben çok sevdim.
Ayrı bir tecavüz diyorum bugün.
Ayrı bir ne?
<laughs> Tecavüz diyorum.
Of. Evet, bugün çok çılgın bir...
Sabaha kadar araba kullanacağız. <laughs> Sen onu atlıyorsun.
Aa! 12'de yola çıksak sabah 7'de Uşak'tayız. İyi, beraber şey yapalım. Zaten 3 tane şoför var.
Ya 5 saatlik yol ya, ne it.
Ya dur mola bilmem ne falan.
Mola vermezsin sen.
Verelim ya, ben sevmiyorum öyle.
Uyursunuz araba.
Evet, daha gün başlamadı bizim için. İş başlamadı pardon, gün başladı. Çok oldu ya. Depodayız şu an. Maskotlar burada.
Saat 12:07.
Saçlar kötü. Hemen bir kendine getirelim. Sabah sabah yine bittim ya. Bu kadar olay ardı ardına gelemez ya. Adam giriyor orada tamirat için bilmem ne için su bağlayacakmış. Elektriği kafasına göre kesiyor. Bir elektrik kafasına göre bir kesilebilir mi ya? Yemin ederim çıldıracağım. Bu sadece bir tane başıma gelen olay. 2 gündür vallahi yemin ederim başıma gelen olayların haddi hesabı kalmadı ya. Şu an Aksaray'da az sonra sahneye Crash çıkacak ama artık benlik olay bitti. Bahaneyle de görüyoruz. Demek ki burası Aksaray'ın merkeziymiş. Bir şeyler yiyeceğiz sevgili Hüseyin'le. Robot Hüseyin'le. O da sakat ama maşallah hızlı dehşet.
Sahneleri yardırıyoruz gene.
HD döner. Evet, Aksaray Çocuk Festivali'ni hallettik. Gecenin son konseri Kıraç sahnede. Hadi onu biraz görelim ve ardından gidelim evimize. Teşekkürler. Bir sonraki festivalde görüşürüz. Musun abi? Bir öncekinde seni çekememiştim. Canımsın abi. Görüşürüz. Biz çıkarız az sonra çünkü. Hadi bir görüntü daha alalım Kıraç'tan. Önemli olan bizim görüntüler ama Kıraç da girsin hadi. Hadi Kıraç. Evet. Seyfullah abim görüşürüz yine. Her şeyine teşekkür ediyorum. Abim çok sağ olun. Müdürüm sana da çok teşekkür ediyoruz. Tüm aile olarak. Şimdi de bir kamera arkası göstereceğim.
Sahne arkası. Şimdi Aksaray'da ünlü bir abimiz var. Onu tanıştırmak istiyorum sizinle. Abim ne yapıyorsun? Duyuyor musun? Duyuyor. Ne çalıyor? Ne çalıyor orada?
Geceleri çalıyordu abi.
Vallahi. Bakayım duyayım.
Şimdi değilse.
Ha. İyi, keyfin iyi mi? Canımsın abi. Evet gidiyoruz. Doktor.
Güle güle Aksaray.
Güle güle Aksaray. Evet karanlık. Herkes konsere geliyor, biz gidiyoruz. <laughs> Orada düğün var. Lan karanlıkmış lan bura. Bizi aydınlık nasıl gösterecek? Şurada olsun. Haydi bakalım biz gidiyoruz Uşak'a. Biraz da yolda video çekerim, ondan sonra Uşak'ta görüşürüz. Aksaray Bilim Merkezi'ndeyiz yine. Bakalım kesin geleceğiz yine. Kapatayım mı artık? Açayım mı arabayı? Tamam.
Aç abi.
Tamam hadi açayım ben. Bekleyecekler yoksa beni.
Açılmıyor.
Aa, bu da mı açılmıyor? Saat 3:27 ve bizimkileri yakaladık. Diğer servise. Hadi bakalım bakalım ne yapıyorlarmış. <laughs> Kucak kucağa yatmışlar. <laughs> 3 kişi.
Abi vallahi başka birisi de yemin ediyorum.
<laughs> Oğlum var ya.
O uyuyup kalacaksınız sabaha kadar. <laughs> Alarm kurdun mu?
Ah canlarım benim. Hadi tatlı rüyalar.
İyi de şoför uyuyor da sizde ne oluyor?
<laughs> Ne oluyor? Işığı bir tut.
Değil mi?
Evet. Uyumadan devam ediyoruz. Girişi burada. Sıcak su varmış burada. Sıcak suyla yüzümüzü yıkayacağız. Ulan bu adam nereye giriyor ya?
Kükürt kokusu var bak.
Sıcak mı akacak su? Oğlum ışık da yok lan.
Ya yanlış.
Diğerini de yakabilirsin.
Yakabiliriz mi? Sen çok geldin buraya biliyorsun değil mi?
Evet.
Vallahi sıcacık su ya. Çok sıcak ya. Bu ne? Çok sıcak. Abo, acayip sıcak su var burada.
Küveti dolduracaksın, gireceksin ama giremezsin, o kadar sıcak.
Girilmez abi. Buna haşlanırsın, yumurta koysak pişer lan.
Elim yandı ya ucum.
Yanmaz mı ben? Vallahi çok sıcak su var daha. Deli gibi. Günün bu saatlerinde böyle. Ah. Ah. Ah, devam bakalım.